Hamşik vardı, hem Edin Visca vardı sonradan gelen e, ve e, Nwakaeme gibi usta bir futbolcu vardı. Onun sayesinde oynamıştı. Ayağına, kafasına, her tarafına e, gollük ortalar e, yaptı. Onu e, vitrine çıkardı. Cornelius'un buraya geliş amacı zaten e, artık e, tekrar küllerinden doğdu. Küme düşmüş bir takımda bir sezonda tek gol atarak e, Trabzonspor'a gelmişti. Evet, büyük hizmetlere dokundu ama e, büyük hizmetlerde bulundu Trabzonspor ama gidişi şık olmadı. Tam e, ligde gaza basmışsın, Avrupa var, e, bu saatten sonra golcü bulmak çok zor. E, Ağustos ayının başında o Brøndby başından sonra gelip söyleseydin Trabzonspor'a, deseydin ki ya ben anlaştım gitmek istiyorum. O daha şık olurdu. Şimdi e, gel de iyi bir golcü bul. Bu saatten sonra e, iyi golcü ve
Umut Bozok geldi ama bir transfer daha bekliyorsunuz değil mi?
Umut Bozok zaten gelecekti. Umut Bozok'u ben saymıyorum. Yani Cornelius varken de gelecekti. Zaten iki ay öncesinden anlaşmıştı. Hatta Abdullah Avcı şampiyonluktan sonra medya ziyaretlerinde burada röportaj verirken Umut Bozok'u istiyorum demişti. Yani Umut Bozok yeni e, bir transfer olarak görmüyorum. Çok önceden anlaşılan bir oyuncuydu. E, bugüne kaldı. Ama Cornelius'un yaptığını ben içime sindiremiyorum bir futbol sever olarak. Çünkü geçen yılki izlediğimiz Cornelius'tan eser yoktu. Hem lig maçlarında hem de iki Kopenhag maçında da e, çok kötüydü. Dediğim gibi e, sağlık olsun. Bizim e, Türk futbolunda bazı futbolcular para için geliyor. Bazıları tekrar işte Türkiye'yi basamak olarak kullanıp Avrupa'ya gitmek için burayı kullanıyorlar. Tıpkı Sörloth gibi baştan beri yok Fenerbahçe'ye gelecek, yok oraya gidecek, buraya gidecek derken A Spor'da en az elli kez söyledim. Ko- e, Cornel, Ko- <laughs> Sörloth e, Türkiye'ye gelmeyecek diye. Çünkü Türk futbolu ile ilgili Sörloth'un yazışmalarını gördüm. Bizim Türk futbolunu beğenmiyor, küçük gören bir oyuncuydu.
Hmm.
Yani gelir mi? Ne, oyuncunun paraya da ihtiyacı yok ayrıca.
Ya zaten istemediği biraz açık gibi sanki yani ama e, yine de gündeme geliyor tabii Sörloth.
Yani hayır yani Fenerbahçe'de, Trabzonspor'da, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da yıllık on milyon euro verse yine gelmez.
Çok iz bıraktığı için.
Yani zaten gider gitmez Türk futbolunu küçümseyici bir sürü röportajlar verdi Alman basınına. Yani nedense bu kadar Sörloth'un üzerinde duruldu. Onu da anlamış değilim yani. Göreceğiz şimdi Real Sociedad'daki ne kadar ne kadar gol atacak, ne yapacak?
Aslında gidiş şekli de ilginçti. Orası biraz unutuluyor ama milli takıma gitti, bir daha da dönmedi.
Onu da göreceğiz. Yani bu kadar da yani scout ekiplerimiz var. Ya ben de biliyorum, ben de Sörloth'u biliyorum ama Sörloth sadece Trabzonspor'da oynadı. O sezonda Trabzonspor çılgın hücum yapan bir takımdı ama hiç sav- oyunun savunma yönünü düşünmeyen bir takımdı. üç atıp dört yiyordu. Yani şu anda Abdullah Avcı'nın takımına gelse bu performansı gösterir mi? Ya da e, Jorge Jesus'un Fenerbahçe'sinde aynı e, katkıyı verebileceğini düşünmüyorum. Neyse, gündemden düştü, en çok ona sevindim. Ama hala transferler yapılıyor. Bakın işte Fenerbahçe diyoruz dört atıyor, beş atıyor. Hala Fenerbahçe taraftarı e, golcü istiyor, santrfor istiyor. E, Beşiktaş dışında herkes santrfor istiyor. İşte Galatasaray Seferovic'ten sonra ikinci bir santrfor Icardi'yi istiyorlar. E, büyük bir ihtimalle o transfer gerçekleşecek. E, bir iki güne kadar onu da açıklarlar. Bana göre e, çok büyük bir e, transfer olur. Türk futbolu adına, en azından ligin marka değeri açısından. Ama Trabzonspor Umut Bozok e, yetmez. İşte görüşülen isimler var. Artem Dovbyk var. E, alabilirler mi bilemiyorum. Talipleri de çok. En son Arnautovic e, Bologna'dan e, gündeme geldi. Bakan bu bir ara gündeme geldi. O, takımı bırakmıyor zaten. Bakan bu kenar forvetti. E, anlamsızdı bana göre. E, bakalım kimi alacaklar, nasıl olacak? E, hep birlikte göreceğiz ama e, Cornelius'un mutlaka boşluğunu Trabzonspor doldurur. Umut Bozok Cornelius'tan daha çok gol atar mesela. Ama zorluk derecesi yüksek maçlarda rakip savunmalarla boğuşma konusunda Cornelius birinci sıraya yazarım. Ama çok golcü bir oyuncu muydu Cornelius? Değildi. E, ayağına kafasına paslar atan Nwakaeme vardı. Onun sayesinde goller attı. Bak o olmayınca, Hamşik olmayınca, Vişk olmayınca bocaladı. Ya da e, sakatlanmamak için, anlaştığı takıma daha diri gitmek için Kopenhag'a kendini futbola vermedi. E, onun diyelim.
Peki e, Galatasaray'la devam edeceğim ama buyurun.
Ben eleştiriyorum açıkçası Cornelius'u.
Heh, araya girdim.
Ben Cornelius'un bu gidişini eleştiriyorum. Çok önceden anlaşmış olmasına rağmen Şampiyonlar Ligi'ne e, Kopenhag'ın kalmasını bekledi. Kaldıktan sonra ben gidiyorum dedi. E, bu şık değil. İyi ki de Trabzonspor Cornelius'u gönderdi, sattı. İyi de para kazandı. dört buçuk milyon euroya aldı. altı milyon euroya sattı. Bu iyi bir ticaret oldu. Karşılığında geçen yılda e, oyuncudan e, verim aldı. Şimdi e, nokta atışı transfer yapacaktır Trabzonspor. Çalışıyorlar. E, mutlaka yarın e, bir transfer açıklayacağını düşünüyorum. Yabancı golcüsünü açıklayacağını düşünüyorum Trabzonspor'un.
Hı hı.
Listede elbette ki adaylar var. Ama kolay iş değil oyuncuyu bir anda hemen alıp getirmek. E, bir süreç ama e, çemberde daraldı. E, sekiz Eylül'de de bir şey kalmadı. E, bekleyip göreceğiz ama Trabzonspor geçen yıla göre güçlü bir kadro kurdu. Ama geçen yıl bireysel oyuncuların, yaratıcı bireysel oyuncularla sonuca giden, şampiyonluğa giden bir takım vardı. Şimdi ondan sıyrılıp takım oyunuyla birlikte başarılı olmak istiyorlar. Ama takım oyununun oturması en az on haftayı alır. O yüzden Abdullah Avcı'ya da sabır göstermek lazım ama Trabzonspor yönetimi çok güçlü, çok başarılı ve e, dediğim gibi yine nokta atışı transferler bugüne kadar yaptılar, yapmaya devam edecekler. Ama oyuncuların, eski oyuncularla yeni oyuncuların uyumu kolay değil. Aynı şey Galatasaray'da yaşıyor.
Hı hı. Geçelim Galatasaray'a da geçmiş olalım böylece.
Mutlaka burada da geç, geçelim.
Nasıl e, sorun görüyorsunuz orada? Oyun problemi mi?
Ya Galatasaray'da Mertens gerçeği var. E, onu söyleyeyim ama şu anda bana sorarsan e, Weghorst e, ligin en iyi e, golcüsü, en güçlü golcüsü ama Gomis'i asla yabana atamazsınız. otuz yedi yaşında da olsa bir on beş dakikada girer girmez e, Trabzon maçında e, Trabzon'da o muhteşem seyircinin önünde üç pozisyona girdi. İkisi net gol pozisyonu. Seferovic'ten, Seferovic'ten bunların hiçbirini göremedik. Seferovic'te bir problem var. E, tekrar kas sakatlığı da yaşıyor olabilir. Ne koşuyor ne ikili mücadeleye giriyor. Orada tabii Okan Hoca daha iyi bilir ama acilen e, Galatasaray'ın santrfora ihtiyacı.
Icardi için ne dersiniz peki? Yakın olduğunu söylediniz.
Icar, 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 Icardi e, ya, ya hem eşi hem menajerliğini yapan e, Vandanara e, yanılmıyorsam ismi oydu.
Hı hı, Wanda Nara, evet.
E, geçenlerde, geçen haftaydı, İstanbul'a gelmişti. Çok iyi ağırlandı. E, çok memnun bir şekilde ayrıldı. Hatta açıklamalarında da ben e, eşime bırakıyorum son kararı. Şu anda Valencia'da geçen hafta e, son maçta on altı dakika görev aldı. E, vedalaşıyormuş artık, onu söyleyeyim, Valencia'lı takım arkadaşlarıyla. E, birkaç güne kadar Galatasaray'ın ben Icardi transferini açıklayacağını düşünüyorum. Bununla da sınırlı kalmayacak, bir özel haber de verelim Galatasaray'dan stoper transferiyle ilgili olarak.
Paris Saint-Germain diye ben çok küçük araya gireyim.
Bugün e, Florya,
Devam edin, buyurun.
yani Florya'da e, önemli bir e, görüşme oldu bugün. Stoper görüşmesi. E, Arjantin'de, Ajax'ın Arjantinli stoperi Lisandro Magallan. E, Fotomaç'ta yarın özel haberi var. E, Okan Buruk'un çok istediği bir stoper. Onunla ilgili e, Ajax yönetimi ve oyuncunun menajeriyle e, Galatasaray Kulübü, Galatasaray yöneticileri bir görüşme yaptı. E, bakalım o e, bu stoperi o, Okan Hoca çok istiyormuş. Lisandro Magallan, Ajax'ın stoperini. E, onunla ilgili bugün bir görüşme oldu. E, perde arkasında neler yaşandı artık onu da yarın açıklarız.